İnci Tanelerinin yeni bölüm fragmanında olaylar iyice karmaşık bir hal alıyor. Azem, kızıyla yüzleşmek için cesaretini toplayarak yanına gitmeye karar veriyor. Kızı ise Azem'e, "Ben hazırım, anlat artık" diyerek gerçekleri açıklamasını bekliyor. Azem, Kasım'a kaçacak yerinin kalmadığını ve artık kızına her şeyi anlatması gerektiğini dile getiriyor. Ancak bu yüzleşme aslında Azem'in zihninde kurduğu bir rüyadan ibaret. Buna rağmen içinde büyüyen pişmanlık ve korkular onu her geçen gün daha da tüketiyor. Azem'in oğlu ise babasına baskı yapmaya devam ediyor. Gerçekleri kardeşime anlat ve bu yükten kurtul. Bu kadar zor mu baba? Azem bu durumun onun için ne kadar zor olduğunu kabul ediyor. Ancak işler daha da karışıyor. Azem'in oğlunun yakın arkadaşı köşeye sıkıştırılarak darp ediliyor. O sırada sevdiği kız araya girerek "Lütfen vurmayın" diye bağırıyor ama bu müdahale saldırıyı durdurmaya yetmiyor. Diğer yandan Piraye büyük bir çıkmazda. Abisi ona net bir ultimatom veriyor. Ya o adamı seç ya da aileni. Piraye'nin kalbi kararını çoktan vermiş olsa da bunu açıkça dile getirecek cesareti yok. Zira bu itirafın hiçbir karşılık bulamayacağından ve ailesini tamamen kaybedeceğinden korkuyor. Azem ise Piraye'ye sakin olmasını ve hikayenin sonunu beklemesi gerektiğini söylüyor. Ona her şey için biraz erken, kalıcı kararlar almak için acele etme diyerek akıl vermeye çalışıyor. Azem'in asıl büyük çıkmazı ise kızına annesinin katilini açıklama meselesi. Doğru zamanı bulmaya çalışırken bu gerçeği söylediği takdirde kızının yüzüne bir daha bakamayacağından endişe ediyor. Ancak yalanlarla durumu idare etmenin bir fayda sağlamayacağını ve er ya da geç gerçeklerin ortaya çıkacağını biliyor. Bu düşünceler Azem'in içindeki düğümlerin daha da sıkılaşmasına neden oluyor. Dilber ise eski eşi yüzünden zor günler geçirse de Azem'in desteğiyle ondan uzaklaşmayı ve hayatına bir sınır çekmeyi başarıyor. Azem'in yardımları sayesinde eski eşinin yarattığı sıkıntılardan kurtulmanın rahatlığını yaşıyor. Nehir ise gerçeği öğrenmenin eşiğinde olduğu için sakin ve kontrollü bir tutum sergiliyor. Babasına bu süreçte anlayışla yaklaşarak kavga çıkmasından kaçınıyor. Bu da Azem'in tartışma olmadan gerçeği açıklayabilmesi için uygun bir zemin hazırlıyor. Bu yüzleşme her iki taraf için de biraz olsun bir rahatlama sağlayacak gibi görünüyor. İnci tanelerinde sırlar birer birer çözülmeye başlıyor ve hikaye giderek daha heyecan verici bir hal alıyor. Bu analizimizle ilgili düşüncelerinizi yorumlarda paylaşmayı unutmayın. Ayrıca videoyu beğenip kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Yeni analizlerle karşınızda olacağız.